Kadar yakınsınız çok sayıda Afrika ülkesine. Ben Afrika Birliği'nin geçen sene bürosuyla görüşme şansına eriştim.
Sayın Cumhurbaşkanı, uzun bir aranın ardından yeniden görüşüyoruz.
Görüntüler en son video konferans yöntemiyle yapılan Recep Tayyip Erdoğan ve Emmanuel Macron görüşmesinden. Esas konuya gelmeden önce görüntülerde önemli bir ayrıntıya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Devlet başkanlarıyla yapılan görüşmeler, özellikle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin bu odasında gerçekleşiyor. Dikkatlerinizi Türkiye'nin en değerli resim ve hat koleksiyonuna sahip Cumhurbaşkanlığındaki bu tablolar üzerine çekmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la video konferans aracılığıyla yaptığı görüşmesi sırasında görülen bu kıymetli padişah portreleri daha önce kamuoyuna hiç yansımamıştı. Envanterinde 1000'e yakın tablo bulunduğu tahmin edilen Cumhurbaşkanlığı koleksiyonunda 19. yüzyıl ve sonrasına ait çok kıymetli eserler yer alıyor. Padişah portrelerinin Cumhurbaşkanlığı envanterine ne zaman girdiği, eserlerin kime ait olduğu, satın mı alındığı yoksa başka bir müzeden mi nakledildiği ise şu an için büyük bir muamma. Duvarlardaki tablolara dikkat edecek olursanız, oda tamamıyla Osmanlı padişahlarının portreleriyle çevrelenmiş. Bu portrelerin devlet başkanlarıyla görüşme yapılan odanın duvarlarına asılması ise kesinlikle tesadüf değil. Görüşme yapılan devlet liderlerine Türkiye'nin ne kadar büyük bir tarihe sahip olduğunun, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı olduğunun hatırlatılması adına ince bir mesaj olduğu su götürmez bir gerçek. Bu ince ve özel ayrıntılardan sonra gelelim asıl konumuza. Fransa Devlet Televizyonu France 5'te Erdoğan özel programı düzenlendi. Türkiye-Fransa ilişkilerinin mercek altına alınacağı programda Erdoğan, Avrupa'ya kafa tutan Sultan adlı belgesel gösterildi. Belgesel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son aylarda giderek gerginleşen Avrupa Birliği ve Fransa ile ilişkilerini mercek altına aldı. Söz konusu yapımda Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin görüşlerine yer verildi.
Tek millet, tek bayrak.
Il y a une ligne directrice qui, sur l'année 2020, était très anti-France.
Il utilise la France pour flatter le nationalisme des Turcs.
Moi, je crois que Erdogan est plus politique qu'islamiste.
On disait, bon, on ne pourra pas envoyer des migrants, mais si, il l'a fait.
L'Europe s'est piégée en acceptant ce grand marchandage.
Vous, les responsables européens, vous êtes des fascistes.
C'est dans l'ère spéciale, Erdogan, le sultan qui défie l'Europe, un documentaire suivi d'un débat en direct mardi prochain dès 20h50 sur France 5.
Programa katılarak görüşlerini paylaşan Le Figaro'nun İstanbul muhabiri Delphine Minoui, Avrupa zirvesi yaklaşırken her iki tarafta da yatıştırma arzusu var. Ancak iki taraf arasında devam eden bir iletişim savaşı var, dedi. Macron'u işaret eden Minoui, başkanın açıklamalarının ardından tepkiler olacaktır görüşünü paylaştı.
Sayın Macron, bak Türkiye'den sesleniyorum. NATO'da da söyleyeceğim. Önce sen kendi beyin ölümünü bir kontrol ettir. Çünkü bu ifadeler ancak senin türündeki beyin ölümü gerçekleşmiş olanlara yakışır.
Her fırsatta Türkiye karşıtı açıklamalar yapan Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Avrupa'nın Fransa seçimlerine müdahale edebileceği saçmalığını ortaya attı. Türkiye karşıtlığı üzerinden bir yol tutturmaya çalışan Fransız lider, France 5 kanalındaki belgesele demeç verdi. Yaklaşan seçimlere Türkiye'nin müdahale edeceğini iddia eden Macron, bu durumdan endişe duyuyorum diyerek komik bir açıklama yaptı. Macron'un yaptığı tam olarak çamur at, izi kalsın siyaseti. Emmanuel Macron, Ankara'nın hangi seçime nasıl müdahale edeceğini açıklayamazken iddialarına dair hiçbir delil de gösteremedi. Türkiye'nin kapılarını açması ve olası mülteci akınından korktuğu her sözünden belli olan Fransa Cumhurbaşkanı bir gecede artık sizinle çalışamayız, müzakere yok derseniz kapıları açarlar ve Avrupa'ya gelen 3 milyon mülteciniz olur. Türkiye ile birlikte çalışmalıyız, dedi. Bununla birlikte Macron, Türkiye ile diyaloğun hala gerekli olduğuna vurgu yaparak, NATO üyesi Türkiye'nin önemli bir ticaret ortağı, göç sorunu konusunda önemli bir müttefik olduğuna dikkat çekti. Macron, Türkiye'ye karşı hiçbir düşmanlığım yok. Çok açık olarak ve saygı duyarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la derin anlaşmazlıklar var şeklinde konuştu. Fransa ve Türkiye arasında diyalog için en üst seviyede ilk adımlar atıldı. Bununla birlikte hala birçok anlaşmazlık noktası var. Ankara ve Paris, başta Libya, Suriye ve Akdeniz olmak üzere çeşitli konularda aynı bakış açısını paylaşmıyor. Hatta sert bir rekabet içinde.
Bununla birlikte siyasi gözlemciler, diyaloğun yeniden başlamasının olumlu bir gelişme olduğunu ve dünyanın bu bölgelerinde istikrarlı bir jeopolitik durum sağlamanın yapıcı adımları getirebileceğine inanıyor. Sarı yelekliler protestoları, koronavirüste yeterince alınamayan önlemler, Libya başta olmak üzere Afrika'daki nüfuzun kaybedilmesi, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u zora sokmuş durumda. Yürüttüğü politikalarla içeride de sorgulanan Macron'u yaklaşan iki seçimde de zorlu bir süreç bekliyor. Fransa'da 2021 Haziran'ında yerel, 2022'de ise Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Anketlere göre Macron önde olsa da rakibi Le Pen'le arasında çok küçük fark var.
Biz Suriye'den ülkemize yönelen tehditleri ve bunlara karşı vereceğimiz cevapları herkes gibi Fransa Cumhurbaşkanı'na da defalarca anlattım. Ama anlamıyor. İnanın çok tecrübesiz. Ve terörle mücadele nedir bilmiyor. İşte onun için sarı yelekliler bütün Fransa'yı işgal etti. İstila etti. E niye çözemiyorsun? Hadi çözseydin. Senin Suriye ile ne işin var ya? 911 kilometre bizim Suriye'de sınırımız var.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.